Daim. Misafirleri gönderdik, ev sahipleri kaldı. Çok teşekkür ederim nezaketinizde. Konuşmacılar güzel şeylere değindiler. Ben mecliste tekrarladım. Burada da size duyurmak istediğim bir şey var. Sıklıkla bazı soysuzların, altını çiziyorum, bazı soysuzların Rumeli ve Balkanlardan gelen bizleri sığınmacılarla eşdeğer tuttuklarını görüyorum. Onlara bir kez daha hatırlatın. Bizler Sultan Alparslan'ın torunlarıyız. Bizler bu Türk yurdunun gerçek sahipleriyiz. Bizler sığınmacı değiliz. Bizler mülteci değiliz. Bizler evladı Fatihan torunları, bu ülkenin gerçek sahipleriyiz. Bu böyle de devam edecek. beş yüz elli yıldır bedel ödüyor bu toplum. bin üç yüz elli üçte Çimpe Kalesi'nin fethiyle beraber Rumeli'ye çıktı. beş yüz elli yıl orada uçbeyliği yaptı. Hala orada uçbeyliği yapanlar var. Altan Koro gibiler. Diğer Bulgaristan'dan gelen arkadaşlar gibi. Hala uçbeyliğine devam ediyorlar. bin dokuz yüz on ikide bir buçuk milyon kişi Balkan Savaşı'ndan sonra yurda sürülmüş, sadece dört yüz bin kişi gelmiş. bir milyon yüz bin kişi Bulgar ve Sırp çeteleri tarafından katledilmiş. Soğuktan, açlıktan, hastalıktan yollarda ölmüşler. Böyle bir katliamı dünya hiçbir taraf hiçbir zaman hatırlamadı. Maalesef üzülerek söylüyorum, hiçbir Türk tarihçisi de yazmadı, yazamadı. Bunu yazmak da bir Amerikalı tarihçiye nasip oldu. Justin McCarthy yazdı. Ermeni soykırımında kaynak olarak Justin McCarthy'nin kitabını göstermek zorunda kaldı. Gerçek katliam bu dedik. Ermeni soykırımı diye bir şey yok dedik. Bizler bin dokuz yüz on ikide kendi yurdumuzda Yeşil Sancağı savunurken daha sonra Çanakkale'de Al Sancağı yerden almaya kalktık. İstiklal Harbi'nde Al Sancağı yukarıya çıkarttık. Biz bu savaşların kurmayaklıydık. Biz Cumhuriyet'in kurucu iradesiyiz. Lütfen evlatlarınıza anlatın. Sakın ha kendilerine göçmen, muhacir, sığınmacı vesaire söyletmesinler. Biz bu ülkenin gerçek evlatlarıyız. Gerçek sahibi biziz. Bundan sonra da böyle olacak. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün akrabalarıyız, soydaşlarıyız, hemşerileriyiz. Burada bulunan bütün delege arkadaşlarıma, konfederasyon değerli yöneticilerine, federasyon başkanlarına başarılar diliyorum. Ömrünüz uzun, bereketli olsun, başarınız daim olsun. Saygılar sunuyorum.